Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Sizlerle birlikte Linda kazlarımızın dışarıda nasıl vakit geçirdiklerini, ilk yaylımını birlikte izleyeceğiz. Ee, kazlarımız gör-, gördüğünüz gibi bazıları <laughs> yayılıyor, bazıları dinlenme faslında. Gör-, bu gördüğünüz şeyler buğday. Şu bölge hep full buğdaydı. Oraları maşallah yemişler pek güzel. Ee, kazlarımız ilk geldiği zamanlar fazla ısın, küçük oldukları için fazla ısınamadılar. O yüzden bir süre, bir hafta boyunca, e, evimizde beslemek zorunda kaldık. Şimdi ise artık hani biraz kendilerini toparladıkları, e, kendilerini ısıtabildiklerine inandığımız için dışarıda bakmamaya karar verdik. Şu an şöyle göstereyim. Kazların üstünde bazılarının tüyleri yok. Onlar hani ot yemedikleri için, e, tüylerini yiyorlarmış birbirlerinin. Biz de şu an hani ihtiyaçları olduğu vitamini almalarını sağlıyoruz. Küçükken hepimizin korkulu rüyasıydı hani kazların ısırması, saldırması. Ama şu an <laughs> onlar bizden korkuyorlar ve çok, e, ürkekler. En ufak sesten, en ufak tıkırtıdan çabucak korkabilen hayvanlar. O yüzden hani evde beslediğimiz sürece çok dikkatli olmaya çalıştık. Kapıyı açarken daha sessiz açıyorduk ama gene de bizi hissettikleri için bir araya toplanıyorlardı. Ee, kazların güzel bir yönü de, e, çok fazla dağılmıyorlar. Bir arada yayılıyorlar. Mesela birisi bir yere giderse o da peşinden birlikte gidiyor. Bu yüzden kazları bir arada tutmak çok daha kolay. Gördüğünüz gibi yemeklerini yiyip sularını da içiyorlar. Şöyle gösterelim. Kazları elimizden geldiğince ellerimizde beslemeye, e, çalıştık evde. Dışarıdan nasıl ot yediklerini, e, otları toplayıp içeride otları güzelce hani uzun uzun değil de kıyarak, e, yemle karıştırıp öyle önlerine verdik. Çünkü hani uzun olduğunda fazla yeme şansları olmadı. Çünkü, e, büyük geldi. Biz de kesip kesip vermeye başladık. Siz de görüyorsunuz şu an hemen korktukları için kaçıyorlar. Size söylediğim gibi hepsi bir arada toplanıp kaçıyorlar. Öyle hani birisi sağa birisi sola kaçmıyor. Hepsi bir aradalar.
Bir sonraki videomuzda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan hayırlı Ramazanlar, iyi günler.